Tövbe estağfurullah Necip. Madem benim verdiğim işi beğenmiyorsun, git kendine işmiş bak ya.
Yok be. Hayırlısıysa kendi kendine olur.
Beleşçiyim demiyor da. Hadi kalk, kasalar taşınacak, bir el at ya.
Yok abi benim benim ameliyatlı. Yoksa beni biliyorsun.
Biliyorum seni, biliyorum. Çok iyi biliyorum.
Bakar mısın? Patlıcanlar acı mı?
Niye? Sana acı mı lazım?
İki kilo tartar mısın lütfen?
Cemal abi, müşteri geldi.
Zındık poşete atacağım beş patlıcan, ona da erinme ya.
Bu olur mu?
Ben olmasın.
Arkalardan olmuş. Bu da. Bu da benden. Olur olur.
Gördün değil mi kadınların halini ha? Nasıl bakıyorlar bize? Gördün. Vah yazık bu kadına. Vah yazık bu kadının gül gibi kızına. Hayırsızın birinin elinde bak ne hale düştüler. Çok şükür Allah'ım bizim başımızda böyle dertler yok. Böyle bakıyorlardı. Çünkü manasızın teki yüzünden bütün mahalleye mesel olduk kızım.
Ay.
I don't wanna be the friend that you call on every now and then. I just wanna be the guy that you love until the day you die, baby.
Çalışıyor.
I, baby, I, I wanna be, be the
Çalışıyor alın terine kurban olduğumu. Çalışıyor Necip'im.
Ay bu kız Necip derken derken kafayı yiyecek kız. Ne Necip'i?
İşe girmiş. Para bile kazanıyor.
Yok canım. Gerçek para falan değildir ki o. Hah, oyun yapıyordur o gene. Ne bileyim ben, fotokopi falan çektirmiştir. Öyle para fotokopisi. Onun elinde para olacak, o hala buralarda dolanıyor olacak. <laughs> Mümkün değil. Çoktan ganyan bayine gidip de kupon dolduruyor olurdu. Yürü hadi, yürü. Kız yürü.
Kapı işi tamam. Ya Bülent, Çok ağır konuştum ben kıza.
Hayır. Abicim tamam sen de geçmişte sana yaptıklarına say işte. Allah Allah.
Ya orası öyle de. Sonuçta haksız yere...
Berkay. Bizi mi dinliyorsun abicim sen?
Ben bulaşıkları almak için...
Laf mı dinliyorsun Berkay?
Olur mu öyle şey Bülent Bey?
Tamam uzatma hadi işine bak. Hadi.
Hayırdır Bülent? Bu ne gerginlik? Ayrıca çocuk bizi niye dinlesin? Abartma oğlum.
Abi ben buna birkaç kere daha böyle denk geldim de o yüzden. Bilmiyorum belki de benim üstüne kuruntu. Bilmiyorum.
Neyse abi ben ne yapayım onu söylesen.
Allah abicim ne istiyorsan onu yap. İçine nasıl siniyorsa. Ama şunu unutma artık işin içinde Meliha Sultan da var ve her şeyi biliyor ve sen ona bir söz verdin.
Of. Unutmuştum abi ben onu.
Ona göre dikkatli ol.
Sağ ol yani.
Aha Rıza e, şey diyeceğim sana. E, güneş kremini aldın mı? Ne zaman Adana'ya gitsen böyle kömür gibi dönüyorsun ya, o yüzden dedim.
Ne güneş kremi ya? Turist gibi sokakta dolaşacak halim yok ki. Anamı alacağım döneceğim.
Tamam.
Allah'a ısmarladık yenge.
Güle güle Zübeyir. Ay öksürmekten de güle güle diyemedim Zübeyir'e. Ay.
Ne bu öksürük kuru kuru?
Ay içim ürperdi. Kırıklığım var gibi ya.
Ya yat istirahat et, dinlen, bir ilaç al, bir şey yap.
Ben neyse size hadi güle güle. Biraz dinleneyim ben. Ay Allah ya.
Hadi dikkat et kendine.
Aha. Hadi. <coughs> Şey yaparım ben. Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.